Sizce milletvekilleri aldıkları maaşları hak ediyor mu?
Bence etmiyorlar. Şöyle düşünüyorum ben ya, milletvekilleri bir aylık benim aldığım emekli maaşını alsınlar. Geçinebiliyorlarsa hak ettiklerini düşüneceğim.
Abi kadın doğru söylüyor.
Toplumda en çok eleştirdiğiniz davranış hangisidir?
İnsanların yüksek sesle konuşması ve pis pis yerlere tükürmesidir yani.
Savaş çıksa ülkeniz için savaşır mısınız?
Savaşırım. Vatanım için, cumhuriyet için, kadınlar için, her şey, çocuklar için savaşırım. Ülke terk edilir mi? Ölene kadar.
Tam olarak nereye gidiyoruz acaba?
Ölmeye.
Bölge olarak nereye gidiyoruz?
Cennete.
Devletin mülteciler için yaptığı yardımlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben hiçbir şey düşünmüyorum. Yaptıkları devletin çok ayıp. Ben mesela sigortalı olmadan gidip devlet hastanesinde muayene olamazken onlar olabiliyor. Bu çok saçma bir durum. Yani onların bizden daha çok ayrıcalıkları var. Ben daha mülteci gibiyim. Onlar daha Türk gibi, bu kadar.
Sen hiç köpek balığı gördün mü baba?
Annen beni hiç anlamadı.
Toplumda en çok eleştirdiğiniz davranış hangisidir?
Sokak hayvanlarına şiddet yapılması.
Savaş çıksa ülkeniz için savaşır mısınız?
Kesinlikle savaşırım. Niye savaşmayayım ki? Bu ülkeden başka bir ülkem var ki yaşanacak? Ya da gidebileceğimiz başka bir ülkemiz yok ki bizim. Biz burada doğduk. Bu topraklarda doğduğumuza göre bu topraklarda ölürüz. Biz başka milletlere benzemeyiz. Bizim milletimiz asil bir millettir. Nasıl ki ecdadımız bunun örneğini bizlere gösterdi. Biz de gelecek nesillerimize bunu aynen aktarmakla mecburiyetindeyiz.
Birazdan ölümde buluşacağız Ali Kaptan! Ölümde buluşacağız!
Sizce milletvekilleri aldıkları maaşları hak ediyor mu?
Kesinlikle hak etmiyorlar. Asgari ücret kadar maaş alsınlar, ülkelerini ne kadar sevdiklerini görelim.
Devletin mülteciler için yaptığı yardımlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Devletin mülteciler için yaptığı yardımlar hakkında hiç olumlu şeyler düşünmüyorum. Kendi bizim cebimizdeki para ülkemize gelen mültecilerin cebine akıyor resmen. Ve kendi vatandaşını aslında mülteci konumuna düşürüyor devlet. Biz şu an kendi T C vatandaşı olarak mülteci konumunda olan aslında bizleriz. Yani.
Evet, çok doğru söylüyorsun, artı bir. Aynen öyle.